Merhabalar. AKINSOFT sanal mağaza entegrasyonları Trendyol entegrasyon için A P I bağlantısı nasıl gerçekleştirilir onu anlatacağım. AKINSOFT panelinizde yer alan Trendyol alanındaki ayarlar butonuna tıklıyoruz. Açılan alanda A P I entegrasyonu için üç adet parametre yazmanız gerekmektedir. Bu parametreleri Trendyol panelinizden anlık olarak alabilirsiniz. Trendyol panelinizde Hesabım, Entegrasyon bilgileri sekmesinde bu parametreleri bulabilirsiniz. Almış olduğunuz parametreleri sırasıyla AKINSOFT panelinizdeki ilgili alanlara yazmanız gerekmektedir. Almış olduğunuz bilgileri yazarak aktif pasiflik ayarınızı aktif şeklinde işaretleyebilirsiniz. Daha sonrasında dördüncü parametre olan kargo ismi parametresi, Trendyol'un A P I bilgilerinizi kontrol etmesinden sonra Trendyol'da geçerli olan kullanabileceğiniz kargo listesi önünüze açılacaktır. Bilgiler doğrulandıktan sonra bir adet kargo seçmeniz gereklidir.